Son dönemde artan kaçak altın operasyonu haberlerine bir yenisi daha eklendi. Van Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ekipleri kaçakçılığın önlenmesine yönelik çalışmalar kapsamında Gürpınar ilçesinde hafif ticari bir araca operasyon düzenledi. Araçta ayrıntılı inceleme yapan ekipler tampon demirinin içine gizlenmiş kaçak altınları buldu. Gümrük kaçağı olduğu belirlenen külçeler halindeki altınların ağırlığının 20 kilogram, piyasa değerinin ise yaklaşık 60 milyon Türk lirası olduğu tespit edildi. Operasyon kapsamında bir kişi gözaltına alındı.